Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft saklambacının yeni bölümüne daha devam ediyoruz. Ben Mustafa.
Ben de Emin.
Hele şükür.
<laughs>
Bir öğretemedim ya şimdi demeyi. Tamam, şuradan bir düzeltelim. Şimdi ne zamandır saklambaç gelmiyordu. Ben de aklıma geldi böyle bir saklambaç çekeyim. Yanımda ilk.
İlk ebe kim? Ben.
Tamam, sen mi olacaksın? Tamam.
Ortadayım.
Geç.
Lan Enderman çıktı daha demin.
Okey, bana ne? <laughs> Tamam.
Hadi. Hazırım. Hazır mısın?
Tamam. Şimdi. Çok gizli bir yere saklanıyorum. Bence artık sobeleme olsun. Yani sen örneğin başka bir yerdesin, hemen arkandan gelip oraya.
Tamam.
Tamam mı? O artık var. Tamam mı?
Tamam. Sobeleme var.
Evet.
Ama dokunacaksın bloğa.
Tamam. Ya yere işte. Senin saydığın yer tam ortadaki hani taş var ya. İşte ona dokununca eveledim diyeceğiz. Benim efsanevi yerim. Burası da, dur dur dur. Daha bitmedi. Da buraya saklan. Tamam. Başladı.
Tamam, bulacağım şimdi seni. Abi ne fırladım lan. Abi neredesin lan? Acaba neredesin? O ne lan? Ne haber kanka?
Ay aslan çıkmışım.
<laughs>
Abi. <laughs> Abi ya.
Hayır.
Ha, ama sobeleyeceğiz. Sobeleyeceğiz demiştik.
Tamam. Sobe. Sobeleyeceğiz.
Hayır ben sobeleyeceğim.
Sobeleyeceğiz. Abi sobe sobe sobe.
Abi ya. Abi.
Sobeledim. Sobeledim.
Tamam hadi sıra bende. Bir geç.
Hadi.
3, 2, 1. 20'ye kadar sayalım mı?
Tamam.
O zaman ben 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oğlum hemen bakmayayım diye hemen şey yaptı ya. Bak şerefsiz işte. İlk bir şöyle bakalım. Dur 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 bir dakika. Eğer önceki yerindeyse. İşte. Önceden çünkü oraya saklanıyordu. Abi. Orada mı? Değil herhalde. Kuleye çıkmak yok ha.
Ne kulesi?
Var yani bir tane şurada şeyde.
Yok, kuleye çıkmayacağım.
Tamam.
Hiç kuleye çıkma.
Abi ya. Yerimden ayrılmak istiyorum da ilk bir şuraları bakacağım. Bu ne biçim bir rüzgar ya? Şu ne biçim bir... Bir tane hack var ha.
Ne?
Bir tane hack var.
Ne ki ya?
Flying hack.
<laughs>
Daha yeni çünkü üzerimden geçti şey adam.
Ay hadi.
Abi bakıyorum. Sen şu an beni görebiliyor musun?
Ne?
He?
Hayır, seni göremiyorum.
Okey. Şimdi?
Hayır.
He?
Hayır, hiç göremiyorum.
Bak yemin et.
Yemin zaten hiç göremiyorum. Yazıları okuyamıyorum ki abi.
Hayır, direkt ben skinimi görebiliyorum.
Abi şu adamlar nasıl uçuyor lan?
İşte abi şey, bir tane adam uçuyor zaten. İşte daha yeni dediğim hack var ya, işte o. Şurada daha yeni bir tane kızla erkeğin cinsel ilişkiye girdiğini gördüm. <laughs> Gerçekten. Sen şurada. Videoda da gösterdim artık. Oğlum neredesin ya? Atlayamadım. Bir dakika. Bir dakika. Acaba orada mı?
Abi. Neredesin abi? Artık seni göremiyorum. Demin de. Ha, tepemdesin değil mi?
Göremiyorsun. <laughs> Düşünmüştüm abi onun gibi bir yerde. Sobe.
Sobe.
İlk ben sobeledim.
Üf.
Geç.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Biraz yavaş.
Minecraft saklambacı. Annual bu. Hey! Wow.
Sobe.
Ne? Ya abi. Üf, 1, 2,
Hayır dur yavaş.
1, 2,
Ha, o kadar da yavaş değil ama daha yavaş yani.
3,
Abi biraz tam artık hızlanabilirsin. Hatta gel gel tam saklandım.
4, 5. Tamam.
Çok güzel yerler buldum ya ben. Aha senin ismini gördüm. Sadece ismini gör. Hatta o sen misin? Yok o sen değilmişsin. Guest bir sürü varmış.
Wow.
Sen yoksun şu an. Yok o sen misin?
Şimdi beni görüyor musun?
Şu an neredeyse kimseyi göremiyorum. Çok az kişi görüyorum.
Iron Man skin'i görüyor musun?
Ha, gördüm.
Mavi Iron Man.
Çok az bir şey gördüm.
Beni görüyor musun şu an? Ha?
Veya seyirciler görüyor, ben göremiyorum. Ben görmedim. Gerçekten. Aslında kolay bir yer ama yani şeyi.
Hadi bak.
Abi haksızlık ya. Abi ya.
Redstone, Redstone,
Haksızlık. Bu ne? Bunu kim koydu ya?
Redstone.
Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim çünkü 10 dakika oldu yani. Sonra ikinci diğer bölümünü de açacağım. Şu an yani bu videodan sonra ikinci diğer bölümünü de açacağım. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye.
Bye.